Bay Hekimle şifa bulmaya var mısınız? Kızım gelmiş, hoş gelmiş. Kızıma da burada devam ettiriyorum Bay Hekim ile şifayı. Herkes güvenle alabilir, içebilir. Biz de aldık. Akşam Bay Hekim, sabah Bay Hekim detoks içiyoruz. Tadı da çok güzel. Benim bardağımı şöyle bir alayım. Ayranla. 2-3 kaşık yoğurt koyuyorsun. Yoğurdun içine bir kaşık içinde ölçeği var. Ondan Bay Hekim koyuyorsun. İçiyorsun yemekten 2 saat sonra. İsterseniz yemekten yarım saat önce için, isterseniz.